Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte kardeşimle beraber yapı kapışması yapacağız. Ama yapı kapışması birazcık trollü olacak. Troll yapacağız kardeşime. Konumuz ev. Şu anda gördüğünüz gibi arkamda şu tarafta. Şu an beni duymuyor. Çünkü bir eski. Şu an yanında değilim. Evet, şu an yanıma koşuyor. Evet. Ben onu trolleyeceğim. Türlü türlü çeşitler trolleyeceğim. Ona şu an meteor modu yükledim diyorum. Ama ben az önce videoya başlamadan önce meteor modu yükledim diyorum. Her an patlayabilir yerin diyorum. Kendime de böyle sanki patlamış gibi davranacağım. Ama kopyasını aldım ben yerin. Sadece patlatma trolü falan yapacağız. Eğlenceli video olacak. Videomuza o zaman başlayalım. Evet. Sen Özgür'üm nasılsın? Hoş geldin videomuza.
İyiyim. Hoş geldiniz.
Gel kardeşim. Evet. Bugün seninle, seninle beraber konumuz ev. Normal bildiğimiz ev. Ev yapacağız.
Oo.
Yaşanabilir ev yapacağız.
Tamam.
Süremiz on dakika. Üstte gördüğünüz gibi arkadaşlar sayaç var. Şu an hatta bir dakika on saniye falan. Ee, bu on, on iki dakikaya geldi. Birazdan başlayacak. Ben sana başla dediğimde başlayacaksın. Bloklarını hazırla şimdiden.
Tamam.
Çünkü o elli kırk saniye falan kaldı yapmam için. Şimdi ben bloklarımı seçiyorum arkadaşlar. Bu şekilde olacak.
Yapmam için sadece kırk saniye falan mı var?
Evet, bloklarımı seçmek için hatta otuz saniyen kaldı.
E ama ben bulamıyorum ki bazen.
Tamam işte yapını yaparken yaparsın. Şu an daha süre başlamadı. Süre başlamadan önce sen yapma zamanı veriyoruz işte, seçme zamanı.
Hmm.
Anladın mı?
Neymiş?
Evet, son on saniye, on beş saniye kaldı yapmaya başlamam için.
Ne?
on saniye kaldı diyorum. Arkadaşlar işte kaydı durdurmuşum, özür dilerim. Ee, tamam, bundan sonra yapı kapışmasına başladık sen.
Ben kapı bulamıyorum.
Tamam. Ne yapayım? Evet, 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 evet. Tamam, karataş merdiveni, tamam, bunları kullanıyorum.
Hmm.
Şimdi klasik eşyalarımızı alalım.
Ya.
Buradan.
Allah aşkına ya.
Bunu alalım. Bir tane bundan alalım. Bunu alalım.
Bunu alalım. Bunu bunu alayım.
Şimdi ev eşyalarını buraya koydum. Ana bloklar bir envanterde dursun. Onu bekletelim.
Bunu alayım.
Tamam.
Ne olabilir?
Görsel olarak.
Ne olabilir? Kendimiz de yapabiliriz aslında. Bir dekorasyon olabilir aslında. Ama neyse.
Tamam. Ha, benim bloklarım hazır. Ben yapmaya başlıyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu an mikrofonu kapattım. Kardeşim beni duyamıyor fakat ben onu duyabiliyorum.
Evet şöyle yapalım biraz.
Birazdan arkadaşlar biraz deveyelim.
Aslında iki katlı yapsam olur mu ya?
O iki dakika yapacak. Tamam, ben onu da mikrofonu kapattım. Şu an onu da duyamıyorum. Şu an ben de onu duyamıyorum. Evet arkadaşlar, birazdan görünmezliğe geçip onun yerini patlatacağım. Ya da bir mekanizma kuracağım. İstediğim zaman patlatacağım. Tam mesela ee, nasıl anlatabilirim? Bir saniye arkadaşlar, ben küçük küçük bir şey düzeltip hemen geliyorum. Ama sen ben sana, ben sana söylemeyi unuttum. Ben bir tane meteor modu yükledim.
Yok.
Yani oyunda her an meteor düşebilir. Haberin olsun.
De.
Haberin olsun. Mesela benimkine de düşebilir.
Ha, ben de diyorum. Neyi unuttum ya? Camı unuttum ya.
Evet, bundan sonra mikrofonumuz kapanıyor Sami. Kapandı. Evet arkadaşlar, sistem yazı şu an bütün iletişim kapandı. Onu da ben de şu an duyamıyorum. Bence yani iyi gidiyor bence. Arkadaşlar burada bu evimizin ikinci katı olacak. Birazdan şimdi birazdan güzel bir ve efsane bir. Bu arada arkadaşlar yakında facecam'li videolar geliyor, haberiniz olsun. Güzel facecam'li videolar çekeceğim. Ama tabii ki de yüzümü göremeyeceksiniz. O kadar da değil. Abartmayın size. Ve uzun zaman sonra neden video atıyorum diyorsanız yaz tatiline özel atıyorum. Ve artık Minecraft kanalıyız. Ben ismini de değiştireceğim yakın bir zamanda. Büyük bir ihtimal yarın falan değiştiririm. İsmi böyle. Minecraft kanalıyız artık. Belki Survivor serisi bile başlatabilirim. Hiç belli olmaz da. Kardeşim mi? Ha tamam. Kardeşim demiş. Korktum. Mor modu var şu an. Haritada. Dönüşebilir. Ama ben tabii ki de morph modunu kullanmayacağım. Biraz garip olur. Ve fark etmesi biraz kolay oluyor.
Belki yakında modlu survival yapabiliriz. Mesela benim Ben on modum var. Birazdan gösteririm. Satın aldım. Çok güzel mod. Tavsiye ederim. Belki bir yere reklamını da yaparım. Güzel mod gerçekten. Mük bir mod ya. Çok seviyorum. Her gün kardeşimle beraber oynuyoruz. Şöyle. Ben şöyle küçük bir dekorasyon yaptım. Burası normal bir sütun olacak. Şimdi buraya farklı bir yer yapacağım. Burası evin ilk katı olsun. Tamam. Artık küçük bir trolle başlayalım. Sonuçta beş dakikamız kaldı. Şimdi arkadaşlar kaydı başlatıyorum. Sami.
Efendim?
Şey unuttum. Ee, süremiz son beş dakika kaldı.
Ne? Ben de abi bitiremedim ki.
beş dakika kaldı diyorum, yaparsın. Orada arkadaşlar. Araba modu da ekledim. üç tane. Bu arada bir sürü araba modu ekledim.
Aa.
Belki araba koymak istersiniz.
He ben biliyorum ya.
Şöyle bakayım. Bakıyorum. G T R. Sen o white gördün mü? Şimdi nerede o? Nereye gitti? Oh, yok. Tamam arkadaşlar, benim bundan olsun. Benim şöyle güzel bir modum olsun. Uğraşmak istemiyorum. Ha, böyle karışık renkli olsun. Ha, tamam şimdi gözüktü. Korktum ya.
Hmm.
Aslında iyi olur.
Şimdi nerede? X neyse dur direkt şuradan görünmezliği alalım. Şöyle. üç dakikalık bana yeter. Tamam. Sen bölgesine giriş yaptım. Şu an sadece onun mikrofonu açık, beni duyamıyor. Merak etmeyin.
Hmm, nerede ya cam? Cam bulamıyorum.
İşte küçük bir patlatma yapalım. Bir masaların altına yapalım da bana bir tane çimen bloğu lazım. Çimen neredesin?
Evim yanıyor. Ya abi
Ne oldu?
sen yaptın.
Vallahi ben yapmadım. Evet arkadaşlar hızlıca şu komutu yazalım. Tabii komutu göremeyecek o. Şu an mikrofon da kapalı. Büyük beni duyamıyor. Ne oldu Sami?
Ya yerimi patlattın.
Vallahi ben patlatmadım.
Çok uğraşmıştım ama.
Yeter. E ben meteor modu ekledim dedim ya. Motor, meteor modu ekledim dedim ya. Lan bana geldi, bana geldi, bana geldi, bana geldi. Bakma, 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 hileci bakma, bakma, bakma. Gördüğüm duvarın yanında isim etiketim var.
Ay abi ben evin oradayım.
İnşallah.
Sen benim evimi patlattın ya.
Benim de yerimde T R T patladı. Ben bir şey diyor muyum? Üf ya.
Benimkinde dört beş tane patladı. Hatta evim üstüne üstüne yandı.
Yok lan. Garipmiş.
Kim yaptıysa öküz bir. O bir öküz.
Evet, yerdeki blokları da temizledik ayaküstü.
Eşek mi öldü?
Evet sen öldün, ne oldu? Neyse mikrofonu kapatıyorum, bye. Şimdi buradan şimdi motorumuzu alalım. Hı hı, ne kadar da güzel motorumuz var. Maşallah. İki motorumuz olsun. Kaçırmayalım. Gözüm, gözümüz korkmasın. Şimdi hala düşünüyorum. Duvarları hangi bloktan yapsak? Ve üstüne üstünlük asansör modu eklemeyi unuttum. Arkadaşlar bu arada bir nokta on altı oynuyoruz. Ametist blokları falan onlar yok. Bu daha eski bir sürüm. Neden diye soracak olursanız Android işte. Android kullan, kullananlar anlar. Hiçbir şey yapamıyoruz ki. Doğru düzgün bir şeyinden indirilmiyor. Neyse birazdan kardeşimin yanına gider şey yaparım. Ne yapsam acaba? Birkaç tane belki evini yine çeviririm. Ya da yok ya, olmaz, boş boşuna komutları yazmakla uğraşmayayım. Şöyle bir cam yapacağım. Bir farklılık olsun. Başka biraz sessiz kaldım. Yapıp yapıya odaklanmaya çalışıyorum. Nasıl gördüğünüz gibi. Bu arada artık on beş dakikadan fazla videolar çekemeyeceğim. Haberiniz olsun. Hep on beş dakika on beş dakika olmuyordu. Ee, Evet, evimizin ilk katı hazır.
Ya da yok ya. Arkadaşlar ben kısa süre A F K kalıyorum. Yani zorundayım. Yani bekleyin. Hemencik döneceğim. Evet. Arkadaşlar burayı full panoramik cam yapacağım. Hadi bakalım. Hodri meydan. Bu üst kata bir tane de şey yapacağım böyle. Güzel bir balkon yapacağım. Hem benim zaten kardeşimden yapay yeteneklerim bin kat daha iyi. Şimdi bunları ekledik. Birazdan kardeşimi bir daha trolleme gideceğim. Trollimero Trollecina. Arkadaşlar burada Roblox açılıyor. Haberiniz var mı bilmiyorum. Ağustos'ta falan açılıyor. Bir tane mahkeme olacakmış. Roblox kazanırsa açılıyor. Dua edin. Bir tane ağaç kafa var böyle. Hakkını, hakkını helal etsin. İnşallah açılır. Ya var gibi bir şey vardı. Onun adı neydi ya? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Vallahi unuttum. Evet böyle. Güzelce evimizi yaptık. Hmm, dur. Tam böyle olsun.
Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Minecraft videolarının devamını gelmesini istiyorsanız bu video benim hmm, on like gelsin. Bir de fakir işi olunca böyle oluyor. Adamlar gidiyor on bin like istiyor. Biz gidiyoruz on like istiyoruz ya. Fakirliğe bak Allah aşkına. Neyse şimdi görünmezliği basalım değil mi? Şöyle bakalım bir kardeşim ne yapmış. Ziyarete gidelim onu. Hemen buradan. F S In C V Sibility dokuz dokuz dokuz. Evet, şimdi kardeşim mikrofonu açıldı.
Ee, arkadaşlar benim evim bitiyor. Yani tam bana beş dakika verseniz olur. Ve şuraya ne oldu?
Hmm. Ha boş ver sen. Neyse görüşürüz. Şimdi arkadaşlar burayı kapattık. Mükemmel bir. Kaç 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 kaç.
Abi!
on saniye. Hmm. Aa, oyundan çıktı. Arkadaşlar oyundan çıktı. Ne yapacağız? Aa, dur bari şu yeri düzelteyim. Yazık oldu lan. Ama arkadaşlar ben buraya açık unutmuşum.
Evet arkadaşlar artık yapımızı bitirelim. Çocuğu bu, taraf, bu kadar trolledik. Artık bundan sonra da yarışmaya devam edelim. Sen burada senin yerde şey mi patladı? Meteor mu patladı? Sami Yavuz. Kardeşim. Sami. Sen duyuyorum. Sami. Neyle yapıyorsun lan? Dur yapma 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 yapma.
Sen benim ne ceza şey yaparsın?
Hileci. Sami hayır. Bunu sen istedin üzgünüm. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Ben buna ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Hayır.
Bak şimdi Sami Özel sana gelecek hayatta ne yapıyorum? Arkadaşlar ben bunu şimdi kilitliyorum. Şimdilik. Ben bunun bedelini ona göstereceğim arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim, görüşürüz.